Hasta bize on beş yirmi gün önce geldi. Karın gerginliği, karın ağrısı, karın şişkinliği, ayaklarında şişme, yürüyememe nedeniyle bize başvurdu. Ee, ufak bir değerlendirme yaptık, muayenesini yaptık. Muayenesinde karnın normal bir basit bir gerginlenme olmadığını anladık. Ee, bir tetkik tahlille başvurduk. Ultrasonla önce değerlendirdik. Ultrasonda kitlerin olduğunu gördük. Tabii bunun diğer yapılarla ilişkisini anlamak için tomografiyle ileri bir tetkik yaptık. Tomografi sonucunda kitlenin boyutu, şekli, şemalini üç aşağı beş yukarı kafamızda bir şablon oluştu. Ancak hastanın geçmişinde çok sıkıntılar olduğu için, çok riskli olduğu için ayrıca bir değerlendirdik. Hasta e, geçmişte beyin damarı tıkanıklığı yaşamış, kalbi yüzde on beş çalışıyor, e, tansiyonu var, şekeri var. Dolayısıyla böyle bir hastanın ameliyatı çok riskli olacağı için e, her türlü ayrıntıyı hesap ederek değerlendirdik. Sonra anestezi ekibiyle beraber bu hastanın ameliyatı nasıl olur istişaresini yaptık. Sonra kendi ekibimizle beraber değerlendirmesini yaptık. Ve gerekli optimal şartlarını hazırladıktan sonra, gerekli kan hazırlıkları yaptıktan sonra ameliyatını karar verdik. Ameliyatı aldığımızda e, karnında patlatacak şekilde çok büyük bir gerginlik oluşturacak şekilde kitlesini gördük. E, kitleyi bütün damar yapılarıyla bağlantılı çevre dokuyla beraber rezeksiyonunu yaptık. Tabii kolay olmadı. Damarları ekranda da gördüğünüz gibi çok büyük damarları vardı. Bunların her birisinin kanaması, kalbinin zaten zayıf olması vesaire de hesaba kattığınız zaman zor bir ameliyat oldu. Yaklaşık iki saat civarında sürdü. Ee, arka duvarını eksize ederken e, tümörün sol böbrekten kaynaklı olabileceğini gördük. Dolayısıyla sol böbreği de spesmene dahil ettik ki en blok çıkarabilelim diye.
E, hasta ameliyat başarılı tamamlandıktan sonra, herhangi bir kanama komplikasyonumuz olmadıktan sonra böyle bir ameliyatı hemen uyandırmak istemedik hastayı. Uyutarak ameliyatı sonlandırdık. E, destek tedavisi açısından anestezi yoğun bakımına aldık. E, bir on iki on üç saat takip ettikten sonra hastayı uyandırdık. Hastamız şu an genel durumu, kanama vesaire şikayetleri ga- yok, gayet iyi durumda. Hasta erkek, altmış dört yaşında. E, zaten erkek olması, sol böbrekten kaynaklı olması ve yirmi altı kilo olması, e, a, Türkiye çapında benim bildiğim kadarıyla literatürde de bu dünyada bir ilk olabilir. Yani araştırdıktan bulamadım herhangi bir kaynak. E, o yüzden biraz özenli bir hasta. Kitle e, muhtemelen böbrek e, hilusundan kaynaklı, oradaki yağ dokularından kaynaklandı. E, tabii ilk başta bulgu vermediği için hasta normal kilo alıyorum zannetti. E, ne zaman ki damarlarına bası, böbreklerin da, yollarına bası ve e, ayaklarında şişlik oldu, o zaman burada bir sıkıntı var deyip doktora o zaman müracaat etti. Tabii ki yani böyle büyük bir kitle, e, kitleler olabilir ama genelde kistik olur, içi boş olur, su olur. Bu sığma et gibi, yani dolu dolu ve ağırlığı iki kişinin taşıyabilecek şekilde bir kitle. Dolayısıyla o hastanın ameliyatını yani bir tarafa bakarken diğer tarafı göremiyorsun boyunda, yani dev e, bir kitle.
Daha önce benzer ameliyatlar yaptık ama bu kadar büyüğünü ilk defa yapıyoruz. Ee, devasa büyüklükte bir kitle, yirmi altı kilogram civarında. Ee, bu hastalık arkadaşımın da bahsettiği gibi e, karın arka duvarındaki yağ dokularına kaynaklanan bir tümör. Ee, biz buna tıbbi olarak liposarkom diyoruz. Genellikle e, bu kitleleri e, devasa boyutlara müdahale edilmediği zaman devasa boyutlara ulaşabilmekte. E, genelde küçük orta büyüklükte, yani beş on santim civarındayken biz bunlara müdahale ediyoruz ama hastamız e, doktora gelmeye çekindiği için biraz e, gecikmiş bir hastamız. E, deva-, o yüzden bu kadar büyük boyutlara ulaşabildi. Genelde kadınlarda görüyoruz böyle hastalıkları ama e, bu hastamız erkek hasta olması e, dolayısıyla biraz özellik arz ediyor. Kitle büyük olduğu için, karın içinde büyük yer kapladığı için tabii karın içindeki bütün organlara baskı yapıyor ve yerlerini değiştirdi. Bu bizim ameliyat e, işlerimizi zorlaştıran bir bulgu. O yüzden e, deneyimli bir ekip, deneyimli bir cerrah, deneyimli bir hastanede olması gereken bir ameliyat grubu olduğunu düşünüyorum. Hasta henüz yeni, yeni ekstübe oldu. Biraz böyle e, kendine geldikten sonra daha sağlıklı konuşabiliriz ama ilk anda tabii mutlu hasta. Özellikle karnın şişkinliği indikten sonra daha da bir mutlu.